Sevgili Savunan Adam takipçileri, gelin Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın dün Yunanistan'a seslenmesinin ardından bu tehdidin Yunan basınında nasıl yankı bulduğuna bakalım. Daha doğrusu Yunan spikerin nasıl korktuğunu ve Erdoğan'ın konuşmasını Yunan halkına nasıl korku ve telaşla anlattığına bakalım.
Λίγο, ε, είχαμε νέες δηλώσεις του Ταγίπ Ερντογάν. Είναι η επέτειος της μάχης του Μαντζικέρτ σήμερα. Είχε χτες και αυτό το επικολυρικό βίντεο. Για να δούμε τι είπε.
Ακριβώς. Παιδιά, είναι δηλώσεις που δεν τις έχουμε ξανακούσει. Έχω ακούσει σχεδόν όλες τις ομιλίες ε, του Τούρκου Προέδρου. Σε αυτό το ύφος δεν θυμάμαι. Ε, σε άθλια κατάσταση στην Ανατολία. Τώρα κάνουν ψευτομαγκές στο Αιγαίο, εκεί Μεσόγειο και στη Μαύρη Θάλασσα θα πάρει αυτό που δικαιούται. Ε, είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε οτιδήποτε πολιτικό, οικονομικό και στρατιωτικό. Τους καλούμε να συμμαζευτούν, να αποφύγουν ενέργειες που θα τους οδηγήσουν σε καταστροφή. Για την Ελλάδα μιλάει. Και ε, με ένα πολύ έντονο ύφος, πολύ ε, σκληρό ύφος και έντονη φωνή, ε, ανέφερε:
Avrupa'dan bile tam destek alamayan, sadece Fransa'nın gazıyla hareket eden Yunanistan'ın Türkiye'ye efelendiğine bakmayın. Türkiye'nin Yunan fırkateynlerine saldırmasından çok korkuyorlar.
Η Τουρκία δεν είναι μια χώρα που πρέπει να δοκιμαστεί η υπομονή, η δυνατότητα και η αποφασιστικότητά της. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Αν λέμε πως κάνουμε κάτι, σημαίνει πως το κάνουμε και πληρώνουμε και τίμημα. Και εδώ έρχεται και προκαλεί, δηλαδή ε, λέει χαρακτηριστικά, αν υπάρχει κανείς που θέλει να μας αντιμετωπίσει και να πληρώσει τίμημα, ας έρθει. Αν δεν υπάρχει, ας φύγουν από μπροστά μας να κάνουμε τη δική μας δουλειά. Είναι, φω, ε, φωτογραφίζει, να έρθουμε αντιμέτωποι ουσιαστικά, λέει, αν, αν τολμάτε, αυτό λέει ο Ερντογάν. Ε, ε, σήμερα έχουμε τον ε, Τούρκο Πρόεδρο που ε, λέει ουσιαστικά ότι θα πάρουμε οτιδήποτε δικαιούμαστε στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο και μην τολμήσει κάποιος να μας εμποδίσει. Αυτό λέει ουσιαστικά.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Yunanistan budur. Fransa'nın Yunanistan'ı desteklemesinin sebebi de Fransa'nın Yunanistan'ı Türkiye'ye karşı desteklemesi karşısında Mitsotakis'in Fransız savaş uçağı Dassault Rafale'i almayı taahhüt etmesidir. Türkiye Yunanistan'a saldırdığı an Yunanistan'ın arkasından çekilecek ilk isim Macron'dur. Yunanistan bunu çok iyi bildiği için Doğu Akdeniz'de haddini aşacak bir hareket yapmaya cesaret edeceğini beklemiyoruz. Ekranda gördüğünüz Yunanistan Haber kanalının son dakika geçtiği habere göre beş adet Türk denizaltının Yunanistan anakarasına çok yaklaşması Yunan basınında telaşa neden oldu.
Όπου η Τουρκία προσπαθεί να δημιουργήσει μια δεύτερη αόρατη εστία έντασης. Όχι μόνο δεν της βγαίνει όμως, αλλά τα ελληνικά μέσα, κυρίως ελικόπτερα ανθυποβρυχιακού πολέμου του πολεμικού ναυτικού, έχουν καταφέρει να τα ξετρυπώσουν. Ένα εντοπίστηκε ανάμεσα από Σκύρο και Εύβοια, άλλο ένα στον Καφιρέα, τρία στην ευρύτερη περιοχή του κεντρικού και νοτιοανατολικού.
Türkiye düşmanlarının Türkiye üzerindeki ilk planı ne? Erdoğan'ı devirmek. Bu plan ışığında vitesi devamlı artırıyorlar. Bu uğurda çok uğraş verdiler değil mi? Gezi'ydi, on yedi yirmi beşti, çukur eylemlerdi, on beş Temmuz'du, terördü, ekonomik saldırılardı. Ama olmadı. Videoya devam etmeden önce videoyu beğenip Savunan Adam kanalımıza abone olursanız destek olmuş olursunuz. Fransa Erdoğan'dan nefret ediyor. Şüphesiz burada Amerika seçimlerinde Biden'a destek vereceklerdir. Veriyorlar da zaten. Derin A B D, derin Avrupa, İsrail, B A E, Suud ve dahası alayı Erdoğan'dan nefret ediyor. Onlar da canla uğraş veriyorlar. Bir o kadar da aleni. Hepimizin gözünün önünde cereyan ediyor. Bunu da herkes biliyor. Suriye'den çekilelim, P K K'ya ilişmeyelim, Doğu Akdeniz'de bir hesabımız olmasın, Libya'da istedikleri gibi at koşturup sömürgeleştirsinler. Afrika'da faaliyetlerimiz olmasın, doğalgaz çıkarıp çarklarını bozmayalım, yerli uçak, otomobil, silah üretmeyelim. Uzun lafın kısası, iddiasız bir Türkiye istiyorlar. Hatta parçalanmış, diz çökmüş, boyun eğmiş. Şimdi size bir soru. seksen üç milyonluk Türkiye, on milyonluk Yunanistan'ın sürekli kafa tutması, posta koymaya kalkışması normal mi? Hem de Türkiye'nin nüfusu artar, kendisininki gerilerken. Lozan'da adalar silahlandırılamaz koşuluna rağmen burnumuzun dibindeki adalar nasıl silahlandırıldı? Çünkü Yunanistan'ın arkasında Batılılar var. Gözümüzün içine baka baka silahları yığdılar oralara. Peki o silahlar yığılırken biz ne yaptık? Eski Türkiye'yi yönetenler ne yaptı? Görmezden geldi, pıstı, korktu. Aman ben riske girmeyeyim, başım ağrımasın mantığındaki miras yediler yüzünden şimdi başımız ağrıyor. Ecevit dahil Demirel, Yılmaz ve Çiller gibi Türkiye'yi yönetenlerin büyük suçu var bunda. Yunanistan kabarıp duruyor işte. Çünkü arkasında kendisini tahrik eden çok çeşitli güçler var. İngiltere yıllardır bu bölgeyi kaşıdı, çatışma çıkmasını istedi. Şimdi kendi derdiyle meşgul olduğu için bir köşeye çekildi. Ama Fransızlar, Amerikalılar, İsrail, hatta Ruslarla bazı Araplar bunu çok istiyorlar. Yunan'ı kabartan da onlar zaten.
Gelelim Biden'ın kastettiği seçimlere. Daha doğrusu o seçimlerde Erdoğan'ı devirmek için destekleyeceği lider yahut lider adaylarına. İşte orası biraz karışık. Tamam, üst akılların planı belli de evdeki hesap çarşıya nasıl uyacak? İstanbul'u bir yıl gibi kısa bir sürede perişan eden, eline yüzüne bulaştıran İmamoğlu denklem dışı kalınca kolları sıvadı. Televizyon kuruyormuş. Yeri gelmişken söyleyeyim. Oradan çok pis kokular geliyor. Ama şimdi sırası değil onun. Onun videosu da yakında gelecek. C H P kadroları İmamoğlu'ndan yaka silkiyor. Bin pişman. Ele avuca dokunur bir icraatı yok. Süt dağıtıp musluk açarak popülizm peşinde. Bu yüzden C H P'liler rotayı Mansur Yavaş'a kırdı. Ama onun da çapı belli. Neyse, kendi sorunları. Ama ortada iki bin yirmi üç seçimlerinde aday olmak isteyen o kadar çok isim var ki yakında birbirlerine girerler. İmamoğlu zaten bir iş yapmıyordu. Şimdi televizyon kurup şov yapacak. Ali Babacan bu duruma fena bozuk. Benden duymuş olmayın ama Babacancılarla Gülcülerin arası da kadrolaşma nedeniyle açıkmış. Muharrem İnce ben varım ben diyor. Yazın bir köşeye, İmamoğlu yakında C H P'den istifa eder. Edecek, göreceksiniz. C H P'li bir yurtseverden duyduğumu aktarayım. Kılıçdaroğlu İmamoğlu için otursun oturduğu yerde diyormuş. Ama dinletemiyormuş. Önümüzdeki günler Türk siyasi tarihi açısından çok sıra dışı gelişmelere gebe. Evet, maalesef muhalefet, millete güvenip bu ülkeyi bir adım ileri götürme yerine dışarıdaki Türkiye düşmanlarına güvenip yabancı güçlerle birlikte karanlık senaryoların içinde yer almayı tercih ediyor. En milli meselelerde bile ağız dolusu bir destek duymuyoruz. Kendi halkının safında yer almak yerine gavurun kılıcını çalmayı, Amerika'da, Avrupa'da, Körfez'de hazırlanan senaryoların figüranlığına soyunmayı tercih edenleri de önce Allah'a, sonra milletimize havale ediyoruz. Ülkenin durumunu, muhalefetin hali pür melalini gerçekten merak edenlerin, Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası yaptığı konuşmayı satır atlamadan okumasında fayda var. Niyeti hayır olmayanın akıbeti de hayır olmaz. Bunu da yazın bir köşeye. Ve son bir not. C H P'den kim aday olur, kim olmaz, kim istifa eder beni ilgilendirmez. Kim kimle kavga eder, barışır bana ne? Demem o ki avuçlarımı ovuşturuyor değilim. Neden bu videoyu hazırlıyorsun demeyin. Tek derdim millet olup biteni görsün, bilgilensin. Dış politikada yaşananlar o kadar önemli ki kimsenin ben ilgilenmiyorum deme lüksü yoktur. Olay sandığınızdan çok daha büyük. Anlattıklarımı asla sadece iç siyaset olarak görmeyin. Mücadele büyük.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.